Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro 2024 elemelerinde Belçika ile İsveç karşı karşıya geliyor. 16 puanla lider durumda olan Belçika son maçında Avusturya'yı deplasmanda 3-2 mağlup etmişti. 6 maçtan 5 galibiyet, 1 beraberlikle ayrılan Belçika galibiyetlerini sürdürmek istiyor, İsveç ise 6 puana sahip. Son maçında Avusturya'ya kaybeden İsveç'in bu karşılaşmada da işi zor, deplasmanda rakibini 3-0 mağlup eden Belçika bu karşılaşmayı da kazanır. MS 1 1.46 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.